Anlatmadım. Şimdi dikkat. Sosyal sigortaların işleyişi, sigortalı sayılanlar tam sigortalılar demiş. A bendine bak. Şöyle bir gör bunları. Gördün mü? Gördün. B bendine bak. Şöylece bir gör. Okuma sakın. Sakın okuma. Gördün. Güzel. Bunlar neymiş bunlar? Söyle bana. Sigortalı sayılanlar. C bendine ilişkin hükümler de var. Birinci fıkranın C bendi gereği. Şunlara da baktın. Yine göz ucuyla baktın. Okumadın hiçbirini. Geçtin. Şimdi burada bir durdum. Arkana yaslan sen de aynen böyle. Sigortalı sayılmayanlar. Arkadaşlar tek tek sigortalı sayılanlar şunlar, sigortalı sayılmayanlar bunlar diye bunları öğreneceğine sadece sigortalı sayılmayanları bilsen daha kolay değil mi? Burada da elemanlar şimdiye kadar sadece şu altı tane maddeyi sormuş hep. Vallahi mı? Evet, aynen öyle. Bu altı tane maddeyi sormuş. Hocam o zaman ben bu altı tanesini bilirsem tamam. Öyle bakalım şimdi. İşverenin iş yerinde ücretsiz çalışan eşi sigortalı sayılmaz. Eş. Unutma bak, eş sigortalı sayılmaz. Ama ücretsiz çalışacak. Paralı çalışıyorsa zaten sigortalı olmak durumunda. Ücretsiz çalışan eşi sigortalı sayılmaz. Aynı konutta birlikte yaşayan ve üçüncü derece dahil bu dereceye kadar olan hısımlar arasında ve dışarıdan başka kimse katılmadan konut içinde yapılan işlerde çalışanlar. Amca, dayı, hala, teyze, yeğen dahil, kardeşler dahil, kendi aralarında dışarıdan bir kimse katılmaksızın konut içinde yapılan işlerde çalışıyorsa yine sigortalı sayılmıyor. Eş dedik. Aynı şekilde akrabalıkla devam ettik. Üçüncü derece dahil hısımlar dedik. Eş ve üçüncü derece dahil hısımlar. İki oldu, koy kenara. Ev hizmetlerinde çalışanlar. Üç oldu. Dört. Askerlik hizmetini er erbaş olarak yapmakta olanlar ile yedek subay okul öğrencileri.
Beşe gel. Yüksek okullarda fiilen normal eğitim süreleri içinde yapılan tatbiki mahiyetteki yapım ve üretim, yani yüksek okuldaki yapım üretim işlerinde çalışan öğrenciler de sigortalı sayılmaz. F'ye bak. Sağlık hizmet sunucular tarafından işe alıştırılmakta olan, yani işe alıştırılma, oryantasyon demiştik ya, rehabilite edilen hasta veya malüller. Şimdi bir daha sayalım. Bir, eş. İki, yakın akraba. Üç, ev hizmetinde çalışanlar. Dört, asker. Beş, öğrenci. Altı, rehabilite. Şu altı tanesini bilirsen soruları yapabiliyorsun. Ben bunu gördüm. Önceki dönemde dedim, ondan önceki dönemde dedim, ondan önceki dönemde de söyledim. Tek tek sigortalı şunlar sayılır, bunlar sayılmaz diye bunları ezberleme. Aklında kalanları bana bir hızlıca yaz hemen, yapıştır. Hemen, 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 hemen. Eş, bakmadan. Yakın akraba, kaçıncı derece, üçüncü derece dahil. Rehabilite, ev hizmetleri, askerlik, üniversitedeki öğrenci. Bitti ya. Bakalım mı sorulara? on dokuz üç sorusu. Hadi bakalım. Sigortalı sayılmaz demiş. Sayılmayanlara yanına çarpı koyalım hadi. Birinci öncül. İşverenin iş yerinde ücretsiz çalışan eşi var mı? Arkadaşlar az önce saydıklarımızın arasında var. Yani var mı derken az önce saydıklarımızın arasında var. Sigortalı sayılmaz. Bu sayılmaz. Köy mahalle muhtarları, bundan değinmedik az önce. Söylemedik bir şey. Aynı konutta birlikte yaşayan üçüncü derece dahil, dışarıdan kimse yok. Konut içinde. Aha bunu da söyledi hoca. Bu da sigortalı değildi. Bu da sigortalı değil. Sağlık hizmet sunucular tarafından işe alıştırılmakta olan rehabilite. Aha bunu da söylemişti. Hizmet akdine bağlı olmaksızın kendi adına hesabına faaliyet. Böyle bir şey dedik mi biz demedik. Sigortalı sayılanlar kimler? Şu sigortalı, bu da sigortalı. Soruda neye soruyor? Sayılmaz diyor. bir, üç, dört. Bir an seçeneklerde yok zannettim. bir, üç, dört.